Sayın seyirciler, CNN Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Kaan Temeltaş. Gündem haber kuşağıyla karşınızdayım. Tabii manşetlerde de belirtmiştik. Kabine bugün toplanıyor. Gündemde ekonomi olacak. Memur ve emeklilere yönelik nasıl düzenlemeler bekleniyor? Detayları Arda Erdoğan'dan alacağız.
Kaan Temeltaş, saatler 15'i gösterdiğinde Cumhurbaşkanlığı Kabinesi Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında toplanacak. Ekonomi ağırlıklı gerçekleşecek o toplantıda milyonlarca emeklinin ve memurun gözü kulağı olacak diyebiliriz. Zira oldukça önemli gündem başlıkları var. Biz emeklilerle başlayalım. Asgari ücrete yapılan yaklaşık %50'lik zammın ardından asgari ücret seviyesi 4253 liraya kadar yükseldi. Bu zammın ardından emeklilerde de bir zam beklentisi oluşmuş durumda. Çünkü bir miktar emeklinin maaşı asgari ücretin altında kalacak 2022 yılı itibariyle. Bu nedenle emeklilerin de bir zam beklentisi var. Peki bu beklenti nasıl karşılanacak? Masada hangi seçenekler var? Öncelikle masada iki ayaklı iki seçeneğin olduğunu söyleyebilmemiz mümkün. Çünkü yeni yılda asgari ücretin altında kalacağını ifade etmiştik bazı emekli maaşlarının. O plana göre emeklilerde yeni bir düzenlemeye gidilmesi bekleniyor. O planın detayları ya seyyanen zam emekli maaşlarına ya da asgari ücrete yapılan zam kadar emekli gruplarına kademeli bir şekilde zam yapılması değerlendirilecek. Bu seçeneklerin bütçeye etkisi de kabine toplantısında ele alınacak. Bütçenin el verdiği ölçülerde bir zam kararının alınması ya da bu yönde bir çalışmaya gidilmesi yine kabine toplantısında değerlendirilecek başlıklar arasında yer alıyor. Memurlara değinecek olursak toplu sözleşme şartları vardı memurların, hatırlanacaktır. 2022 yılı için %5 zam artı enflasyon farkı toplu sözleşmede hüküm altına alınmıştı. Ancak yaşanan kur artışları ve fiyat yükseklikleri nedeniyle memurların da bir ek zam beklentisi var. Bakanlığın buna olumlu yaklaştığı biliniyor. Bu yönde yürütülecek çalışmalarda gelinen son durum kabine toplantısında ele alınacak. Asgari ücret sonrasını işaret etmişti esasında bakanlık kaynakları. Asgari ücretin açıklanmasının ardından memurların bu ek zam beklentisinin de yine bu kabine toplantısında ele alınması bekleniyor. Memurları ilgilendiren bir diğer önemli başlık da 3600 ek gösterge. Ek gösterge memurların hem emekli maaşlarını hem emekli tazminatlarını hem de hali hazırda çalışırken aldıkları maaşları ilgilendiren oldukça önemli bir değişken. 3600'e çıkartılması bekleniyor ek göstergenin. 3600'ün altında ek göstergesi alan memurların bu kapsamda yapılan çalışmalarda gelinen son durum kabinede ele alınacak. 3600 ek gösterge için bazı yasal düzenlemeler yapılması gerekiyor. O düzenlemeler için de takvimin hızlandırıldığını biliyoruz. Bu nedenle 3600 ek göstergede kabinenin gündeminde olması beklenen bir başka önemli husus olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan da kabine toplantısının ardından kararları millete sesleniş konuşmasında ifade edecek.